Beni göremiyorsunuz çünkü daha kamera sistemini kuramadım. Oynayacağımız çok seri var şu an. Call of Duty'nin bütün bölümlerinde, bütün iki bin yediden iki bin yirmi beşe kadar hangi oyunu varsa onu birlikte oynayacağız. Tabi dönem dönem eksikleri yavaş yavaş yeni başladığımız için bitireceğiz ama sistemimin kurdum yavaş yavaş, yani kurduk. Yeterli şu an seviyede ama sadece kamera eksiği var. Kamerayı da aldık mı beni herhalde artık yirminci bölümden sonra görmeye başlarsınız. Ee, hadi bakalım başlayalım yeni bölümümüze. İyi seyirler. <clears throat>
Hedefe yaklaşıyoruz. Son otuz saniye.
Oyunu bu arada Türkçe dublaj. Türkçe dublajı da e, denk geldim YouTube'dan Kurtuluş Pala kanalında. Oradan zip dosyasını alıp kurdum. Gayet basit kurabilirsiniz siz de. Şu anda çöldeyiz herhalde. Sahra çölü.
Tüm çağrı işaretleri, burası Overlook, nehrin batısındaki palmiye korusunda düşman zırhlıları görüyoruz.
Helikopterle savaşacağız büyük ihtimal. Oo, güzel.
Vurulmak üzereyim.
Oo, güzel. Evet, bu sefer amacımız helikopterle ama abi. Yani tek beni mi görüyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya.
Çatılarda R P G'ler var.
Hani başkaları da var ya burada. Tamam, siz onları atın, ben de şunları atayım.
Vurulmak üzereyim.
Bak bak bu bölüm var ya acayip zor geçecek ha. Yemin ediyorum bu bölüm acayip zor geçecek.
Çatılarda R P G'ler var.
Herhalde oynayacağım, en zor oynayacağımız ve geçeceğimiz bölüm orası olacak gibi geliyor.
Vurulmak üzereyim.
Yani şey de bitiyor çünkü. Ateş attırmıyor bak.
Çatılarda R P G'ler var.
Yani basılı tutmamak lazım. Tek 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 basmak lazım.
Doğrudur. Çıkan çekin. Daha fazla kara piyade.
Peki. Aha heykeli yıktık. Esat senin var ya. Seni yıktık biz. Isındığı için atamıyorum şu an.
Çatılarda R P G'lerimiz var.
Vardı reis. Var da ısınıyor ya mermi, atamıyorum. Biliyorum. Ben de biliyorum R P G'lerin olduğunu. Yıkıl ulan.
Doğrudur. Çıkan çekin. Daha fazla kara piyade. Dikkat edin.
Çatılarda R P G'lerimiz var.
Oğlum çok zevkli ya.
Hava savunma bataryası. Çatı.
Çatı. Üf, yıktık her yeri.
A P G'de düşmanlar.
Görüp görebileceğiniz her yere sıkın valla. Ama tek tek sıkın. Böyle basılı tutunca atıyor ama bu sefer ısınıyor. Isındığı zaman da şey yapamıyorsun.
Komuta, burası Outlaw iki beş. Piyade kaçmaya çalışıyor.
Daha fazla atamıyoruz.
Yeşil hazırız. Tamam. Anlaşıldı. Tamam. Bachelor iki yedi şu Abrams'ları öne alalım.
Şu bayrağı hala çözmüş değilim ama.
Outlaw, burası komuta.
Hesap rejiminin bayrağı olabilir.
Elinizdekilerin yarısını buraya boşaltın ve geri kalanını iki kilometre batıya götürün.
Hadi bakalım.
Şehirde kıstırılmış bir öncü ekibi tahliye etmenizi istiyoruz.
Lan bir şey yapmadım, olduğum yerdeyim. Niye böyle ölüyorum?
Anlaşıldı komutanım. Outlaw yirmi beş yolda.
Baba yanıyor muyuz? Ben anlamadım. Ben inmiyor muyum? Yok, bilmiyorum.
Denizciler dinleyin. İleri keşif ekiplerimizden biri sıkıştı ve yardımımıza ihtiyaç var.
Isındı bak, yine sıkamadım.
Harlow, burası Deadly. Yakıt ikmali için üsse dönüyoruz.
Bu bizim helikopter mi?
Baylar şimdilik tek başınasınız.
Bizim helikopter mi? Yakıt ikmali için dönüyor.
Öncü ekip sıcak bir bölgede sıkışmış durumda.
Oy.
Pozisyonlarını belirtmek için yeşil duman çıkarıyorlar.
Bunlar bizimkiler.
Anlaşıldı, bir şey görüyoruz. Outlaw yirmi beş tamam.
Bu sefer ineceğiz galiba. Evet, bu sefer indik.
Renkli dumanın yakınındaki dostlara dikkat edin. Adamlarımızı tahliye edelim ve buradan defolup gidelim.
Hadi Paleo, Walker. Alın. Shen ve Vasquez her zamanki gibi bizde.
Bu L Z çok tehlikeli.
Hadi bakalım.
üç dakika içinde geri döneceğiz.
üç dakika içinde nasıl döneceğiz geri? Beyler hızlı. Giriyoruz, süpürüyoruz, çıkıyoruz. Hadi durmak yok, durmak yok. Girdik, süpürdük, çıktık.
İkinci kattaki yeşil dumanın yanındaki dostlara dikkat edin.
Hızlı.
Adamlarımızı oradan çıkaralım. Kımıldayın.
Çok da hızlı gitmeyin. Yani ölürsünüz. <laughs>
Renkli dumanın yakınındaki dostlara dikkat edin. Adamlarımızı tahliye edelim ve buradan defolup gidelim.
Haydi bakalım.
Bu L Z çok tehlikeli. üç dakika içinde geri döneceğiz.
Şuraya bomba sallayacağım.
İkinci kattaki yeşil dumanın yanındaki dostlara dikkat edin. Adamlarımızı oradan çıkaralım. Kımıldayın.
Çen. Koyacağım ama şimdi bir tarafına. Adam buradan sıkıyor ya. Saklanma lan. Gördünüz mü şurada? Son mermi de aldım ha.
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Aile ikinci katta. Tekrar ediyorum, ikinci kattayız.
Tam reis geldik. Peki aşağıya niye temizlemediniz kral?
Yani buradan çıkabilir misin?
Biz geldik yüzbaşı. Onlar yeniden toplanmadan gidelim.
Vereceğim şunu. Helikopter geldi, hadi gidin.
Burası Deadly. Yakıt ikmali yapılmış ve tam dolu. Beni özlediniz mi?
Özledik yavrum seni.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Nereye gidiyorsun? Adamlar geldi başımıza kafamıza kafamıza sıkıyorlar bak. Bomba patladı dibimde. Şarapnel parçası kalbime çarptı. Yine it sürüsü gibi dolmaya başladılar ya. Bombaya çok yakın durdum.
O balkona biraz ateş et.
Biraz mermi stoğu verseniz mi acaba?
Yani buradan çıkabilir misin?
Biz geldik yüzbaşı. Onlar yeniden toplanmadan gidelim.
Çıkartacağım reis de seni.
Outlaw, burası Deadly. Yakıt ikmali yapılmış ve tam dolu. Beni özlediniz mi?
Çok özledik seni.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Gidemeyiz gidemeyiz dur.
İşte hadi gidelim, hadi gidelim. Al sana gidelim. Allah Allah.
Balkona biraz ateş et. Yani buradan çıkabilir misin?
Biz geldik yüzbaşı. Onlar yeniden toplanmadan gidelim.
Outlaw, burası Bentley. Yakıt ikmali yapılmış ve tam dolu. Beni özlediniz mi?
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Biraz bomba atalım be sağa sola. Patlayacak. Yakınımıza patlayacak. Çok fazla ölmeye başladık ya.
O balkona biraz ateş et. Yani buradan çıkabilir misin?
Aynen. İn bakayım aşağı sen şimdi.
Biz geldik yüzbaşı. Onlar yeniden toplanmadan gidelim.
Outlaw, burası Bentley. Yakıt ikmali yapılmış ve tam dolu. Beni özlediniz mi?
Of.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Biz bak şimdi, bak izle, hop güm. Seyretme oğlum, sık sık. Film izlemeye mi geldin? Sıksana. Tamam, mermim bitti. Adam ölmedi mi? Şerefsiz ya. Ha şu silah sanki daha iyi ya.
L Z'ye gidin, hadi hareket edelim.
Lan lan. O kadar kişi arasından ben mi çıktım yani? Müzik gelince biraz gaza geldim.
L Z'ye gidin, hadi hareket edelim.
Yarım saatte değiştirdim bir saniye.
Hadi, hadi.
Böyle kısa kısa bölümlerden oluşan herhalde birçok bölüm var yani. yirmi bölüme kadar olabilir yani. Hadi bakalım.
Outlaw haberin olsun. Burada bir sorunumuz var, tamam.
Geliyorum reis.
Komutan.
Reis ne oldu?
SEAL Team altı, batıdaki Al-Assad Sarayı'nda olası bir nükleer cihaz tespit etti. Yuva ekipleri yolda.
Ne diyorsun ya?
Cihaz güvenli olarak doğrulanana kadar tüm kuvvetler doğuya geri çekilecek. Tamam.
Tamam reis. Hallederiz.
Kuyruk rotorunu kaybettim.
Ben vurulmadım, sen vuruldun. Geçmiş olsun reis. Allah'a emanet olun. Şehit oldunuz.
Mayday, mayday, bu ölümcül ve sert olacak. Aşağı iniyoruz.
Bir kobra düştü.
Kara Şahin düştü.
Tekrar ediyorum, bir kobra düştü.
Bir tane film vardı, Kara Şahin düştü.
Ölümcül, burası Outlaw yirmi beş, gelin, tamam.
Mükemmel bir film.
Kokpitten hafif silah ateşi geldiğini görüyorum. Arama ve kurtarmayı başlatmak için izin istiyorum.
Susunlar. Da yaklaşmayın adamlarımıza.
Anlaşıldı iki beş. Dikkatli olun. Nükleer bombanın patlaması durumunda güvenli bir mesafede olmayacaksınız. Anladınız mı?
Yaklaşmayın lan bizim adamlara.
Anlaşıldı iki beş, karar sizin. Mümkünse o pilotu geri getirin, tamam.
Böyle savaşlarda düşen helikopterleri hemen yağmalamaya gidiyorlar. Çünkü o parçalar da burada olmadığı için bilmiyorlar.
İhtiyacımız var.
Geliyorum reis. Bekle. İndim şimdi. Geliyorum. G altmış üçümle geliyorum yanınıza şimdi.
Size geliyoruz.
Hadi bakalım. Devam et. Durma.
Dikkatli olun iki beş, düşmanlar konumunuzun güneybatısına paralel olarak kaza alanına doğru ilerliyor.
Sivil vurdum galiba. Özür diliyorum reis.
Dikkatli olun iki beş, düşmanlar konumunuzun güneybatısına paralel olarak kaza alanına doğru ilerliyor.
doksan saniyemiz var Jackson. Pilotu al. Kimse geride kalmayacak.
Reis biz kimseyi geride bırakmayız.
Jackson onu oradan çıkar ve A T'ye geri dön. Yap şunu.
Reis biz kimseyi geride bırakmayız. Yanlışlıkla bir tane mermi adamı bizim adam kafasına gitti herhalde.
Dikkatli olun iki beş, düşmanlar konumunuzun güneybatısına paralel olarak kaza alanına doğru ilerliyor.
doksan saniyemiz var Jackson. Pilotu al. Kimse geride kalmayacak.
Tamam reis biliyorum kalmayacak da yani biz halledeceğiz. Bir saniye dur. Sen gerilim verme ortalığa, ben halledeceğim.
Jackson onu oradan çıkar ve A T'ye geri dön. Yap şunu.
Neyi yapayım ya? Adamlar beni, adamlar beni korumuyor ki reis.
Dikkatli olun iki beş, düşmanlar konumunuzun güneybatısına paralel olarak kaza alanına doğru ilerliyor.
doksan saniyemiz var Jackson. Pilotu al. Kimse geride kalmayacak.
Reis kimsenin geride kalmayacağını biliyorum da adamlar beni korumuyor ki. Ben tek başıma ne yapacağım? Bak. Öyle sağa sola bakıyorlar. Ben nasıl girip alayım şimdi o pilotu? Sağdan soldan sıkıyorlar. Nasıl alacağım reis ben bu pilotu?
Bak hala bir yerden geliyor mermi. Alıyorum reis pilotu.
Jackson onu oradan çıkar ve Asiye'ye geri dön. Yap şunu.
Aldım beni. Beni koruyun. Koruyun. Koruyun.
Sina'ya git. Bu köşeleri tutacağız. Hadi.
Koruyun.
Vasquez, burası Outlaw iki beş. Şimdi buradan cehenneme gitmek için iyi bir zaman, tamam.
Lan koruyun lan beni.
Yola çıkıyoruz.
Alo. Adamlar geldi, koruyun beni.
Outlaw, burası komuta. Başkentte olası bir nükleer tehdit var. Nest ekibi tarafından temiz emri verilene kadar minimum güvenli mesafeye ilerleyin.
Lan tam da mermi bitme zamanını buldu ya.
Hadi.
Bayanlar ve baylar, kaptanınız konuşuyor. Biraz alışveriş yapacağız.
Söyle kaptan.
Bekle Jake, yeni bilgileri ver. Tüm A B D güçlerine duyurulur.
Mermi de bitti. O da...
Şehirde doğrulanmış bir nükleer tehdit var. Nest ekipleri sahada ve silahsızlandırmaya çalışıyor. Tekrar ediyorum biz.
Oo, nükleer bomba patladı.
Herkes sıkı tutunsun.
Eyvah. Bu çok kötü oldu. Hiroşima gibi nükleer bomba patladı reisler. Olmasaydı sonumuz böyle. Kurtuluş Pala'dan aldım şeyi tamamen Türkçe yamayı. Ondan o gözüküyor. Oyunu ben oynuyorum bu arada. sekizinci bölümde bitti bu arada. Ee, şimdi dokuzuncu bölümde size atacağım. dokuzuncu bölümde tekrar görüşmek üzere.